Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size buff points kolay bir şekilde nasıl kasılır, nasıl elde edilir, nasıl kullanılır onu göstereceğim. Burada oyunlarınız var. Daha bir sürü oyun var. Bütün oyunlar çalışıyor neredeyse. Buradan rastgele bir oyuna giriyorsun Roblox'ta. Başka bir oyun da olabilir. Fortnite'da çok çalışıyor bu. Fortnite olmadığından göstermiyorum onu şimdi. Mesela rastgele buna girdim ben. Şimdi aktifim burada. Buraya giriyorsun abi. Oynuyorsun, tam mı oynuyor? Sonra alt F4'ü çekiyorsun. Bekliyorsun. Evet. Burada sana XP geliyor. Bazen de oyunlara göre sana buff points veriyor. Oyunlar değişiyor işte, Pet Simulator X'tir falan diye. XP de şuraya geliyorsun. Burada buff points kazanıyorsun XP ile. Ne kadar oynarsan sana o kadar XP veriyor ve o kadar buff points kazanıyorsun. Çok mantıklı sistem. Burada en az 200-300 var. Daha çarpmak da var. Bayağı var. Buff points. Öyle. Bu şekilde videoyu da görüşürüz.